Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sprunki gibi adlı bir oyun oynayacağız. Oyunu nereden yükledim diye sormayacağım. Direkt geçelim. Bu seferlik yorumlara yazarsınız diye düşünüyorum. Hangilerini kullanayım diye. Sizde kasmıyordur belki. Bende kasıyor tablet. De. Tamam. Şimdi başlayalım. Oyunu biliyorum, birazcık oynadım da. Müzik yaptım sadece. Oo. Tamam. Kırmızı sen gel. Hadi. Bam. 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 Haydi tıs tıslı. Tıs tıslı. Haydi. Dım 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 dım. Kovalı. Hadi. Dın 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 dın. Birazcık bir dinleyin arkadaşlar. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Vallahi 10 numara 5 yıldız ha. Gelin resetleyelim. Şimdi bakalım. Bilgisayar. Tamam. Şunu koyalım. Bu arada mobilden oynuyorum ha. Aa. Yine bunu koyalım. It's this fun time. What is the fun fun? Summer. Abi Suriyeli gibi konuşuyorum ben, neyse. Haydi şunu koyalım. Ve işte bu. İşte bu. Time. Hello. What is that? Is fun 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 fun. Magic versus the sun. Bunu koyalım. Haydi. Haydi ses çıkar. Wee. Sen git. Sen git. Sen gel.
Ne oluyor anasını satayım? Bu güzeldi, dur. Koyalım şunu. En azından bir müzik var. Bu ne? Oğlum ben hayatımda hiç şapkalıyı bu koymadım var ya. Hayatımda bu şapkalıyı hiç koymadım ha. Adam pompalı olmuş. Aa, yukarıdan alıyorlar onu. Abi adam kalbinden ses yapıyor. Görüyor musun? Şurada. Bu adam da kafasını yarmış. Hadi bilgisayara koyalım. Bir şey oldu az önce mi? Ne oldu bilmiyorum. Bilgisayar. Hadi bilgisayar. Bilgisayar sen yapma lan. Biz öldük. Ya biz gerçek değiliz. Ne oluyor? Sen saklanamazsın. Sen kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç. Biz ölüyüz. Biz gerçek değiliz. Ne oluyor nasıl zaten? Neyse. Şunu koyalım. Dur. Bu. Ama vurmayın. Ananın. Amı. Şunu koyalım. Bak. Vay. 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 Yapmayın. Aya. Abi şu an çok iyi bir ortam var ya. Ortama bak aga. Ortama bak. Ortama bak. Tamam, şunu kaldıralım. Ağaca bakalım. Ağaçta birisi mi aranıyor lan? Oho. Ağaç ses çıkar. Ses çıkarmıyor ağaç. Bir bilgisayardan koyamıyor muyum? Aya. Bunu koyalım. Oha. Abi ben daha da oynayamayacağım. Kapat şunu.